Garip link varsa hepsi senden çıkıyor. Bunun farkında mısın?
You
Humorpunk 2023 Türkiye.
still listening, gentlemen? That last few minutes might have been a little confusing. You'd like to know who I was talking to, wouldn't you? Now, I'll tell you what she looks like.
Açacağım iki, açacağım iki. Şuna bakalım, ikiyi açacağım.
You might find it interesting. She's beautiful, but rather cool. She always wears a white shirt.
Good morning İstanbul.
Calm sort of way.
Oo.
Kimi savunuyorsunuz, kimi?
Altı artı.
Ekonomi kim çökeriyor?
Kim çöker? Ben mi çökeriyorum? Yalakasın ben adamı ya.
Kim çökeriyor? Ben mi çökeriyorum? Hemen başlığımızı düzenleyelim. Kim çökeriyor? Sevgili modlarım, onu caps lock'la yazarsak daha da sevineceğim. Teşekkürler. <laughs> Şeyma hoş geldin.
Alnına vurma da.
Ekonomi çökmüş. Enflasyon çıkmış.
Yürü lan yürü.
İlla ki Tayyip Erdoğan, illa ki Tayyip.
Devam.
Anamızı düdükledi bizim ya. Vallahi düdükledi ya.
Yazı şakşakçı getirebiliyor mu?
Şakşakçı.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Ya tamam başkan. Sen burada milleti siyasete çekiyorsun. Ben yok çekmem.
You still listening, gentlemen?
Ben yok çekmem. <laughs> Ya harikulade Allah'ım.
That last few minutes might have been a little confusing.
Masum Anadolu insanı. Müthiş.
You'd like to know who I was talking to, wouldn't you? Now I'll tell you what she looks like. You might find it interesting. She's beautiful, but rather cool. She always wears a white shirt.
Yahudiler, kafirler, Hristiyanlar, Müslümanlar selam duracak. Bunu herkes böyle bilsin.
Ne yalaka? Yalakalık yapanın amına koyayım.
Babasından mı kaldı? Paramla aldım, çalıştım ki.
Şimdi adam mısın?
Evet.
Sen.
Tabii.
Yine yatağına mı düştü?
Alman'a da, Hollandalı'ya da.
Ya bu adamın inancı müthiş ya. O kadar inanıyor ki yani olacağına. Ve bunu o kadar yürekten söylüyor ki. O kadar yürek. Yani bu inanç keşke hepimizden olsa yani gerçekten. O kadar inanarak söylüyor ki.
Sen elmacı insansın.
Sen ona buna yalakalık yapa yapa göbek salmışsın.
Sen yalakasın amına koyayım. Adam ol oğlum. Sen kimsin de bana hak hukuk öğreteceksin? Ben...
Sıkıştıkça kas çıkarıyor amına koyayım.
Bir dakika, bir dakika, gel gel gel, yalan konuşma, gel buraya, kaçma.
Lan bu devlette hak kapitalizm var lan, leşçi can alıcı.
Tayyipçiyim, Tayyipçiyim.
İçtiğin bir bardak suyun yarısı vergi olmuş.
Tamam, biz de onu konuşuyoruz.
Sus bir.
Tamam, biz de onu konuşuyoruz. <laughs> Of. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Çok çok güzel olmuş. Şşş, bir.